Evet, herkese iyi günler diliyorum. Bugünkü sorumuz ekranlarınızda. Bu soru Cambridge Üniversitesi'nden. Oradan hiç soru çözmemiştik. Şöyle notumuzu alalım. Cambridge. Cambridge Üniversitesi'nde bir sınavda sorulmuş. Sordukları <clears throat> aritmetik bir dizide birinci terim 7'dir denilmiş. Ondan sonra n'inci terimde 84 olarak verilmiş. 3 n'inci terimde 245 olarak verilmiş. Sordukları soru n'in değeri nedir diye soruyorlar. Sordukları soru bu. Evet, isterseniz burada videoyu durdurabilirsiniz. Soru üzerinde çalışmak istiyorsanız. Yoksa devam edelim. Şimdi tabii ki aritmetik dizilerde önemli olan nedir? Önemli olan her terim kaç eklenerek artıyor. Bu eklediğiniz sayı sabittir aritmetik terimlerde. Yani eğer birinci terim 7 ise 7'ye bir sayı ekliyorsunuz. Sabit bir sayı A diyelim. İkinci değeri buluyorsunuz. Ona tekrar sabit aynı sayıyı ekliyorsunuz. Üçüncü değeri buluyorsunuz. Bu böyle gidiyor. Şimdi bize ne vermişler? Şu birinci terim. Ondan sonra n'inci terim 84. Ondan sonra da 3 n'inci terimde 245 olarak verilmiş. Şimdi eğer birden başlayıp 84'e kadar n gidip 84'ü buluyorsanız şu birinci terim ile 84. Terim arasında n eksi 1 kadar a aralığı vardır. Dolayısıyla eğer birinci terim 7 ise 7 artı n eksi 1 a size 84'ü vermelidir. Bu birinci denkleminiz. İkincisi de aynı şekilde 7 artı 3n eksi 1 çarpı a size 245'i vermek durumunda. Tabii gördüğünüz gibi burada iki bilinmeyenli iki denklem var. Bunu çözeceğiz. Şöyle nasıl yapabilirsiniz bunu? Şuradan ne buluruz? 7 artı na eksi a 84.
ise NA eksi A nedir? 77'dir. Bu bir. Aynı şekilde şuradan 7 artı 3NA eksi A 245 ise 3NA eksi A nedir? 7'yi öbür tarafa alacaksınız. 238'dir. Buradan ne yapabilirsiniz? Şundan şurayı 3 ile çarpalım. Ne buluruz buradan? <clears throat> 3 ile çarparsanız her iki tarafı. 3NA eksi 3A eşittir 3, 7, 21, 3, 7, 21, 23, 231 bulursunuz. Bunu aynı şekilde bırakıyoruz. 238. Bundan bunu çıkartırsanız ne bulursunuz? Eksi <clears throat> çıkartırsanız burası 0. Buradan eksi 3A eksi eksi A eksi 2A eşittir. Buradan 7 bulursunuz. Eksi 7 bulursunuz. İse tabii ki A eşittir 7 bölü 2'dir. A'yı bulduk. Şurada yerine koyalım. 7 artı n eksi 1 7 bölü 2 84 ise n eksi 1 çarpı 7 bölü 2 eşittir 77 ise n eksi 1 eşittir 77 çarpı 2 bölü 7'dir. N eksi 1 tabii ki buradan 11, 22 ise n eşittir 23'tür. Doğru cevap burada. Evet, bu çoktan seçme bir soru değil. Dolayısıyla doğru cevap burada 23. N 23'tür. Evet, bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum seyrettiğiniz için. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.